Hadi baba.
Sağdan mı gidelim?
Yok bura bura.
Yok yok.
Yine.
Şuradan alacağız işte.
Abi şimdi.
Patikadan gitseydik ya yine abi.
Haydi abi.
Devam et. Evet. Hadi. Abi şu araya bir daha geçsin, yamuluyor çünkü. Karşıma geçin abi. Şöyle yamuluyor. Tamam geldim. Götürün.
Dün mü olmuş?
Gece oldu. Gece akşam.
Bura denge soruyor, çok yakın.
Belediyenin yanına Arkadaşın kimliği var mı?
Koy abi.
Var var İsmail. Kimliğin varsa bir ara abi.
Üç kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Şimdi yukarı alacağız. Kaldırıyoruz. Yanlardan destekleyelim, arazi bozuk.
Yani çocuğun ayağına dikkat edin de.
Ayak iyi, ayak sağlam.
Fatih Fatih geldi. Tamam, siz bırakın.
E, kamp yapmaya geldik dört kişi. E, aşağı indiğimiz sırada ayağı taşa takıldı. Taş da ayağını bir anda kaydırdı. Ayağını burktu. E, şişti aşağı indiğimizde. E, biz de gece çıkamadık. Sabaha bekledik. Dayanırım dedi. Sabaha bekledik. Sabah kalktığımızda biraz toparlandıktan sonra direkt AFAD'ı aradık.
Geceden çıkabildim mi? Çıkamadım mı?
Geceden çıkamadı. Sıcağı sıcağına bile çıkamadı zaten. Hani oraya zor yürüdü.